Sen.
Ben?
Hey sen. Hoş geldin.
Kemal götünü yalıyorum.
Ne? Kemal'in götünü yalıyorum mu?
Videodan geldi, videodan. Videodan geldi.
Videodan geldi kanka galiba.
<laughs> Videodan niye öyle bir şey gelsin amanın?
Ne bileyim oğlum. Kemal içine giriyorum.
Bu kanalda birçok saçma şey gördüm ama bunu listenin başına koyacağım. Yemek yeme ASMR'ından ne ara buraya geldik bilmiyorum.
Emcükleri lık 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 lık.
<laughs> Sen geride.
Pandik Kemal sana pandik atıyorum şu an. Pandiyi hissettin mi Kemal?
Ya baba öyle bir şey mi oğlum? Lan bir kere hissettin mi ne oğlum? Soru soruyor mu ASMR'da? Geri zekalı. Sormuyorsun ki.
Pandiyi yandan aldın mı Kemal bak.
Ya oğlum öyle bir şey, böyle bir ASMR mı var Eray ya? Geri zekalı mısın ya? Bana burada sexting yapıyor aramış telefondan dayı gibi.
Şu
Şu anda neyin üstüne oturuyorsun?
Kemal şu anda sağında ne var Kemal?
Cem'in yayına mı bakayım? Oğlum ne oluyor? Böyle bir şey yapmıyor değil mi?
Pandiyi yolluyorum.
Cem dövme mi yaptırıyor kendi? Oğlum dövme yaparken TFT oynuyor.
<laughs> Kanka ne oluyor amına koyayım?
Bu nasıl bir yayın ya? Tatto Cloning TR ING mi? <laughs> Siktir git amına kodum.
Oğlum Tiger kaplan demek değil mi?
Sikim aç.
Bu nasıl bir yayın oğlum?
Kemal. Boxer'ından girek Kemal.
Ya gerizekalı öyle değil, öyle değil.
Ya gelen cevaba göre mi söyleyeceksin amına koyayım?
Bir annem sinir krizi geçiriyordu.
Allah Allah harbiden
Mor
Ama şu an olaylar
ya.
mesela, mor.
biraz farklılaştı.
Boxer'ın mor.
Gece uyumakta sorun mu çekiyorsun?
Var mı?
Aşırı yalnız
Mor.
Morda da bir kuramadım hayal amına.
hissettiğin için bir insanın sesine mi ihtiyacın var? Ah! Dışarı çıkıp sosyalleşmek mi? Hayır. Saçmalama. Kulaktan kulağa ASMR.
Fuşya renkli vibratörü açıyorum.
Ana olayı ne hacı bu ASMR'ın ana olayı gerçekten uyuyamamak üzerine kurulu bir.
Aynen kanka. Amorant o yüzden <laughs> istiyorum.
<laughs> Amurant üzerine kurulu kanka.
Genelde <chuckles> uyanmamak üstüne abi.
Amorant uyutuyor çocukları kanka.
<laughs> Hadi çocuklar uyku vakti.
<laughs> Aynen.
Lık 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 lık.
Kemal götünü pandikliyorum şu an.
Ya oğlum siktir git bir ya. Sikeceğim ya. Allah Allah. Manyak mıdır nedir ya? İnsan da bir düşününce hoş oluyor ya. Bir tuhaf hissediyor, garip hissediyor yani. Tık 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 ne ya?
Ne oluyor? Bak her zaman söylediğim gibi yapılan bütün içeriklere, her şeye saygım var. Çünkü her kör satıcının bir kör alıcısı vardır. Ama bugün bu ASMR'ların
<laughs> Hugola'nın saygı anlayışını gördün mü?
Neden yapıldığını değil de ne amaçla izlendiğini merak ettiğim için bu videoyu yapıyorum.
Bu işin ucu Ali'ye dokunacak amına koyayım.
Bu yüzden daha çok yorumlara bakacağız bugün.
Ali'ye gidecek harbiden.
İnsanlar kulaklarına bir şeyler söylenmesini neden istiyorlar? Kendimi çok güvende hissediyorum şu an.
Oğlum bir
Ha?
Kemal.
başını okşayalım istiyorum birazcık diyor.
Götünü dilliyorum şu an.
<laughs> Oğlum gerizekalı. Lan Eray salak salak konuşma ya.
Oğlum Eray sen büyük ayıp ediyorsun ha.
Ya ben böyle yapmak istiyorum ya.
Mal mısın oğlum sen, böyle yapamazsın ya.
Büyük ayıp ediyorsun ha sen. Büyük ayıp ediyorsun.
Niye yapamam ya?
Büyük ayıp ediyorsun.
Aykırı oğlum bu, aykırı.
Hayır, ben senin üzerinde belki fanteziler kuruyorum.
Lan böyle bir... Lan gerizekalı böyle bir ASMR mı var amına koyayım?
Bro bir şey söyleyeceğim.
Oğlum
Ben belki...
Bura ben doğrusunu yapayım bir dakika.
bir şey diyeceğim. <laughs> Sen
Bir dakika Kemal bana sal. Kemal bana sal.
ya.
Anayın amcuğuna
Jirox. Kocam böyle sikebiliyor musun seni?
Ya baba siz ne istiyorsanız sizin Allah belanızı vermesin.
Kocam mı daha iyi ben mi?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Sen oğlum ne biçim laflar söylüyorsun Eray? Sen babanın içtiği bardaktan su içmiyorsun lan sen.
Kim?
<laughs>
<laughs>
İnsanların nerelerini nelerini yalıyor. Aynı bardaktan su içelim desek içmez pezevenk.
O zaman bir dakika bir şey açıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Bir şey açıyorum.
He.
Herkes bir dursun.
<laughs>
Sakin.
Öyle otur. Gözlerini kapat ve kendini rahat bırak. Şu anda tamamen buradasın. Andasın. Buraya kendini daha iyi hissetmek için geldin.
Rahatla.
Doğru diyor.
Gözlerin kapalı, iç dünyanla, duygularınla bağ kurmaya hazırsın.
Kapalı. İç dünya.
Hazırlan.
Hazırım.
Düşünceler gelip geçiyor.
Vallahi hiçbir şey geç.
Kaynağa bağlanmaya hazırsın.
Evet.
Kaynak mı?
Seni kaynağa bağladım. Bu güçlü enerjiyi her yerinde
Ne kaynağı ya?
Kemal sessiz.
hissediyorsun şimdi.
Adam şey yapıyor orada.
Bugüne kadar birçok şifa yöntemi aradın.
Şifa mı?
Aradı.
Bir sürü sertifika aldın. Meditasyonlar yaptın.
Deli sertifikası var.
Çok okudun. Çok şey öğrendin.
Vallahi
Öğrendim.
Birlik enerjisine zeval gelmesin diye hiçbir şeyi eleştirmemeye, sana yarrak gibi davranan herkesi affetmeye çalıştın.
ne yaptın?
Doğru.
Doğru. <laughs> Doğru diyor.
Doğru.
Doğru.
Kabule gelmeye çalıştın.
Doğru.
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 Şimdi tüm inandığın kozmik anlamların koy götüne rahvan gitsin.
Sakin.
Koy götünü.
Koy götünü sikim anasını.
Koy götünü.
Kazandığın tüm idraki bir kenara
İdraki.
Bırak.
Oo, yavaş yavaş yavaş.
Oğlum yaradı lan bana.
Tamam. Yaradı mı?
Oğlum oğlum rahatladım lan.
Bundan sonra ben bu ekibe bunu açıyorum bro.
Rahatladım amına koyayım.
Kanka vallahi bunu Mert açıyordu kanka bana. Bundan sonra size bu lazım. Terapi amına koyayım bu.
Vallahi iyi mi? Güzel geldi ha. Koy götüne falan dedi orada.
Tamam.
Bir sövdüm falan da bir açıldım ha.
Tamam.
Bro yalayacaksanız da böyle yalayın ya.
Yavaş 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 yavaş.
<laughs> Mafik mafik.
Bir dakika Mafik gel buraya.
Mafik.
Alo.
Sen
Ruhani değerlerin de diğer her şey gibi birer saçmalıktan ibaret olduğu bir içsel mekandasın.
Kemal sana diyor.
hissel mekandayım.
İçsel mekan.
Sadesin, boşsun
Sadeyim.
Yavaş yavaş yavaş
ve
Hoşum.
yavaş.
Boşum. Boşum.
Oo.
Hoş.
sonsuzlukta her türlü insani fikir sikik bir saçmalıktır.
Sikik.
Kendi fikirlerin dahil tüm fikirleri siktir et.
Hocam gülebiliyor muyuz hocam?
Siktir et.
Şu anda bu boku dinleyerek gevşiyorsun.
Doğru. Gevşiyorum. Çok iyi hocam.
İyi miyiz hocam? İyi miyiz daha? Daha iyi miyiz?
İyiyiz hocam.
Güzel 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 geliyor arada bir güzel.
Namaste. Tamam.
Bu hareketle bağırsaklarımız
Namaste.
Namaste.
<laughs>
Yukarı aşağı.
çalışmış oluyor.
Recep Bey ayıp oluyor yalnız.
Oğlum Recep İvedik izleyecek. Kanka Recep İvedik izleyelim yayında ya.
Amazon Prime'a geldi mi kanka Recep İvedik Amazon Prime'a?
Gelmedi kanka.
Gelmedi ki. Keşke
Of ya.
Gelse işte.
gelse artık ya.
Gelse. Devam. Mafik sen izliyor musun lan şeyi?
Ne?
ASMR?
Yok bro, ben sevmiyorum ya.
Oğlum Enes chat'e 31 saniye slow koymuş lan ulan. Sen bu mizahı yapıyorsun be bro.
Yapma yapma yapma. Yapma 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 yapma.
Ya Enes ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Yapma yapma.
Ulan Enes.
Yavşak.
Yapma, burada
Epik bir andı
Gülemem dostum.
patlamayalım.
bro.
Burada patlamayalım.
Bana her şeyde yavşak deme bura.
Seni yan yana görmeden gülemem.
Ba her şeydeyim.
Devam ki.
Ba sövün.
Benim anama sövüyor bana yavşak deme.
Ba küfür
Çok şükür bu gece de harika uyuyacağımızın garantisini aldık. Yapılacaklar. Yastığına yaslan, kulaklığını tak, battaniyeyi üstüne ört ve son olarak yatağa uzan.
Ha.
Bir dakika, önce yatağa uzanması... Neyse. Deneyelim. Ne dediğini anlamak için sesi sona getirmek de istemsiz bir şey ya. Ha çünkü anlaşılamayan fısıltı yapıyorlar. Çünkü anlaşılsa ne diyecek yani?
Mikrofonlarımızı okşayalım. Oh yeah.
Bu videonun ses ayarını yapmak çok uzun sürecek. <laughs> Beyin mıncıklanması çok iyi.
O ne ya?
Her söylediği kelimeyi anlıyorum ama neden? İnsanlar ileride uçan arabalar falan olacağını zannediyordu ama kimse mikrofonlara iki tane çubuk sokup insanları uykuya daldırmaya çalışacağını düşünmemiştir bence. <gasps> Bana bundan daha derin bir şey lazım. Bu videoları izlenmesinin başka bir nedeni olmalı. <clears throat> ASMR, tıkırtı, kulak temizliği ne?
Doğru.
Maalesef. <laughs> Evet, bence de çok haklısın. Evet, tıkırdatma.
Tıkırdatmaya devam ediyoruz. İşte bu.
Türkçe seslere bayılıyorum. Bu dili öğrenmeliyim.
Ah, insanlar Türkçeyi böyle bir şey zannedecek. <laughs> Sanallık ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte birçok şeye daha kolay bir şekilde ulaşabilmek beni mutlu ediyor. Neye ulaşıyorsun lan? Sanallık ve teknoloji olmasa böyle bir şeye nasıl ulaşabilirsin ki? Yani birine para verip...
Benim kulağıma fısıldayabilir misin?
Gerçi insanların artık hiçbir şeyden yetinemediği ve sonsuz fetişlerin çıktığı bir dönemde böyle şeylerin olması çok normal. Çünkü buna ilk denk geldiğim zaman Twitch'e yanlışlıkla girmiştim ve önerilenlerimin ilk üçünde mikrofonu yaralayan bikinili ablalar vardı. <laughs> Bunun bana bu kadar komik gelmesi gıcık bir hareketmiş gibi gelebilir. Sadece bunun neden olduğunu anlayamıyorum. Küçükken patlayan şekerin sesini çok severdim. Aynı onun sesi gibi. Dur dur! <laughs> Ve bazı yorumlar o kadar kendi amacını belli ediyor ki bunları bu ses tonuyla okumam.
Ben valla bende hiç öyle bir şey olmuyor ya. Vallahi diyorum bu. Anlayamadım yani. Biraz Nasıl?
garip ya vallahi.
Ben gerildim ya.
No, aynen oğlum ben de geriliyorum.
Mal gibi ekrana mı bakıyorsun sen de?
Evet.
Kanka çözemedim yani. Mesela uyku için mi yapılıyor? Ses olsun diye mi? Yani biri var efekti mi? Tam olarak onu anlamadım. Ya da normalde yanında biri olduğunda gerçekten kulağına mı fısıldıyor insanların? Ben hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım da. Böyle şimdi uyuyorsun falan.
Baba ben uyumak istediğimde Azer Bülbül hadi git yat dinliyorum amına koyayım.
Ya sen hasta mısın?
Güzel seçim. Yo doğru söylüyor. Güzel seçim bence. Vallahi çözemedim ya. Gerçekten çözemedim yani. Başka bir olay olmalı bunun. Böyle derin daha ayrı bir şey.
Kanka,
Oğlum bana biri öyle gelse ben uyurken fısıldasa ben korkarak uyanırım. Anladın mı?
Ben yumruğu atarım vardı direkt.
Vallahi korkarak Uyanırım ya.
söyleyeyim yani.
Ben de öyle bir Rahatladım falan olmaz yani bende.
<laughs> Ben atarım yumruğu.
Ayıkamadım meseleyi. Acaba şey gibi bir şey mi geliyor insanlara? Şimdi sesli kitaba alışan var mı? Ben mesela sesli kitaba alıştım. Uyurken sesli kitap açıyorum. Abinin biri sağ olsun yerime okuyor. Bir yandan da kitap okumuş, dinlemiş oluyorum.
Ben de bir şey söyleyeceğim, dalga geçmeyeceksin ama Kemal.
Söyle.
Ben mesela saç kurutma sesini duyunca uykum geliyor.
Saç kurutma sesini duyunca uykun geliyor. Bu dalga geçilecek bir şey değil
Evet.
Emre'den alıştı bu da mal amına
ama.
Hayır Emre'den değil.
koyayım.
Benim bayağıdır var mesela bende.
Yok bu dalga geçilecek bir şey değil. Bu noise
Dur bilimsel
bak aklıma gelmedi.
Ana rahminde duyulan sesler.
Ya bunu öğrendim, bunu ses mühendisi.
Evet, doğru.
Ha, doğru söylüyor. Bir yandan doğru söylüyor da.
Ana rahminde duyulan sesler bro.
Ben de araştırdım zaten. Ulan ben manyak mıyım falan diye öyleymiş
White noise, white noise,
Noise, white noise, white noise. Ha,
White
white noise.
Heh.
noise, white noise.
white noise.
Aynen bro, ben de biliyorum.
White noise, white noise.
Anam.
Aynen.
Hani onun böyle şeyleri olur, tonları var. Doğru doğru, white noise. Aynen, aynen öyle.
Bir ara Jrox Dog Sleep'le uyuyordu ya amına koyayım.
Ya Erik yüzünden ben de 3 ay 3 ay dog
Senin dog sleep'le mi?
Jrox oğlum Jrox uyuyordu, Erik uyumuyordu ama.
sleep'le yattım amına koyayım ya. Kanka Erik bensiz uyuyamıyor, tamam mı? Erik bensiz uyuyamıyor. Ben yatakta yatmıyordum. İçeride Erik'le birlikte uyuyordum. Erik de uyumuyor. Ama ne zaman ki dog sleep relax müziği açınca Köpek 30 dakikada bayılıyor amına koyayım. Bir şey oluyor köpeğe.
Bir de Jirox da uyuyordu.
İşin kötü yanı <laughs> ben de uyuyorum amına koyayım. Hayır, köpek uyuyor, ben de uyuyorum onun yanında yani.
Dog Sleep müzik mi yazınca çıkar?
Evet, Dog Sleep Relax müzik kanka.
Sapık mısın lan sen?
Müzik. Ha buldum. 7 milyon.
3 ay bununla uyudum ya.
1 milyonu Jirox'un da ama.
1 milyon.
100 bin tıklamışımdır bu arada rahat.
Kanka uyunur ama ya bunda da.
Oğlum hoşuma gitti.
Kanka öyle böyle değil. Öyle böyle değil.
Sen köpeği Maltepe'den almadın mı amına koyayım? Niye uzak doğu şeyleri dinletiyorsun ona?
Ama var ya köpekle ilk açtım da öyle bir şaşırdı Kemal. Görmen lazım.
Allah, ne oluyor demiştir ama.
Televizyona havlıyor amına koyayım.
Harbiden.
Kemal mesela bu... Bir dakika dur, sana bir şey atacağım.
At bakayım.
Mesela bu ses seni böyle bir şey yapıyor mu? Attım. Mesela ben etkili açtığım anda böyle bir şey oldum.
Nereden attın?
Chat'e attım kanka.
Nereden?
Ya
Bak atıyorum.
<laughs>
chatten biri Amurant yalıyor şu an beyler yazdı.
Bak.
Amına koyayım ne alaka ya?
Beni etkiliyor mesela bak bunu açtığın anda.
Kanka etkilemiyor.
Biraz kız.
Beni etkilemiyor da.
Beni inanılmaz etkiliyor kanka.
Allah Allah.
Vallahi billahi uykumu getiriyor amına koyayım.
Benim kafam şişer. Bende sessiz şey olması lazım. Bak nasıl bir şey beni etkiler biliyor musun?
Ben
Mesela bak.
Bu adam 12 saat boyunca bu saç kurutma makinesini öyle tutmuş mu?
Ya gerizekalı video tekrar <laughs> sarıyor amına.
Bak ben uyudum. Tamam. Ben size açıyorum babakolar. Nereden?
Aç baba.
Bir dakika, nereden bulabilirim onu?
Aa bak yağmur sesini açacaksın. Üf. Böyle şıp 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 yapıyor. Şıp şıp su sesi.
Kanka ateş sesi Eray, ateş sesi tamam mı?
Aa, evet.
Arkaya da Godfather, Godfather.
Ya siktir git, vuracağım ağzına bir tane.
Bir de hafif hafif şıp şıp yağmur sesi.
Dur bulacağım. Spotify'ımda şeyimde vardı.
Kanka ben uyurken Ferit abinin Sleep Ritual şeysini açıyorum, uyuyorum amına koyayım.
Yok yok, o değil, o değil. Benimki orada bir like'lamış indirmiştim ya.
Nefes al.
Nefes al.
Nefes al Kemal.
Siktir et.
Nefes al.
Nefes al.
Nefes al.
Siktir et.
Heh, tamam.
Rahatladım.
Deezer'dadır ah be abi. <laughs> Hayır. Ya arkadaşlar ne bizimkiler
Ah be abi.
Ah lan.
chat strese girmiş ya Spotify dedim diye. Deme onu, deme bak gider ha. Sponsorluk gider ha. Ya baba bizimki öyle mi? Allah Allah, ne alaka ya?
Öyleymiş değil mi şimdi?
Sanki <laughs> ağlıyormuşum yayın sonunda.
Kemal ağlıyor en son. <laughs>
Dur bir dakika.
Siktir et.
Oğlum nerede? Heh buldum. Bunu peki
Harekete geç. Harekete geç. Yaşa.
Göç etmek için doğdular.
Bak şimdi sonra gelişip baba baba.
Aa.
İlerliyor ilerliyor ilerliyor. Olaylar, gelişmeler, şunlar bunlar tabi.
Bu şarkı bana neyi hatırlattı biliyor musun?
Çok iyi ya. Çok iyi. Bu arada Cem bana bir tane sigara getirdi.
Açma DMCA yersin.
Ha neyse ya, yasak o herhalde. Ha, olayını anlatayım.
Açma DMCA yersin.
Bu Çin'de bu sigara Çin'in en pahalı paketlerinden bir tanesiymiş bu.
Vay amına koyayım ya.
Oradaki şey Japonya, pardon Japonya, Çin değil, özür diliyorum. 350 liraya mı ne geliyormuş paketi bu sigaranın. Paketi ha 350 TL'ye bak.
Hangi Cem?
Cem'in arkadaşları getirmiş.
O ne ya?
Şöyle ucu altın kaplama gibi bak şöyle. Filtre tarafı.
Bayılıyor demiş.
Sigara içmeyenler bunu içiyormuş. Dudak tiryakisi falan. Çok hafif, koku yapmıyor.
Ya 350 liraya paket başı 350 liraya sigara <laughs> bırakacaksam içim amına koyayım.
Lan değiş. Kanka adamlarda şeymiş zaten böyle. Ne deniyordu ona? Benim de tuhafıma gitti yani.
150 lira benim aylığım amına koyayım.
Vallahi tuhafıma gitti.
Ben aylık o kadar parayı sigaraya veriyorum zaten.
Arabadan atladı.
Yalan mı diyorsunuz?
Ama atladı.
Harbi mi? Yalan mıdır lan?
Ne yani onun içinde ne var de Kemal? Ne var onun içinde?
Lan bir şey yok. Düz, yani çok hafif bir sigara gibi, öyle söyleyeyim. Koku yapmıyor, hafif bir sigara gibi düşün yani. Anlamadım ki. Lan neyin reklamını yapacağım? Kutu full Japonca zaten. Nereden alacağım bunu ya?
Cıttı cırtlak.
Japonca diyor ya,
Japonya'ya gidip al.
Ama patlak cırtlı
Japonca.
Ya oğlum sana ne oldu
cırtlak.
Ama patlak.
bugün? Ne oldu? Allah Allah.
Oğlum o güzel bir şarkı ama.
Devam.
Ah.
Keşke tam bu şekilde yapsan. Türkçe ear licking yapan kimse yok.
Hala rahatsız ediyor. Aa şimdi buraya geldi. Bir tek benim mi hoşuma gitti? Bunun seksüel arka planını açıklamaya gerek yok zaten. Ve bazen oturup düşünüyorum.
Allah Allah.
Hayat bana neler yaşatır ve ben günün sonunda kamerayı açıp mikrofonu yalamaya başlarım.
Kusacağım şimdi.
Abi herkes yorumlarda övmüş övmüş, bir bakayım dedim. Seçici biri olarak söylüyorum, her saniyesi fazla kaliteli, farklı farklı taktikler ve şekillerle çekilmiş.
Peki mesela şeyi merak ettim yani. Bunun ayrı bir böyle hani bilimsel ya da eğitim falan olarak bir şey var mı? Yoksa gayet random insanlar öyle kendi kendine öğrenip yapmaya başlıyor falan gibi.
Random.
Öyle mi?
Baya random yani.
Yok, random. Herhangi bir ülkede herhangi bir şekilde yok mu?
Yok bro.
Allah Allah. Nereden çıkmış oğlum bu? Yani mikrofonu alıp sağ solu birbirine yani burada iki mono kanaldan büyük ihtimal birini left birini right veriyor mikrofon. O mikrofonları kullanıyorlar hep çünkü. Biri sağ biri sol, anlamadım ki.
Mal ne eğitim mi? Tamam ses mühendisi. <laughs> Baba biz bunları gördük bunları. Bunları gördük okulda hocam. Şimdi mikrofon konu hemen bir şeyler anlatalım yani. Tabi tabi. Tabi. Şöyle buyurun buyurun buyurun.
Alo,
Vay abi pufke.
Kuzi Gang.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyi ya. Ha, Alo.
Aa.
Vallahi hala girdim ben Reddit'e, tamam. Hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk.
<clears throat> Dur Ali de bir arayın beni demişti. Ali'ye de söyleyeyim, Reddit'ten sonra oyun geçeriz.
Enes Aküzüm.
Ya açarak nasıl çıkan şeye bak.
Enes Aküzüm.
Canım anam. Aliş. Ne yapıyorsun?